По щекам твоим слезы. Это не моя вина.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni sezonun yeni dizisi Kalpazan. Deniz Baysal, Çağlar Ertuğrul, Timuçin Esen, Şükran Ovalı'nın başrollerini paylaştığı şovun yeni dizisi Kalpazan'ın okuma provalarından kareler paylaşıldı. Kalpazan'ın konusu ise şöyle. Adem, Timuçin Esen, namuslu bir adamdır. Darphanede sıradan bir memur olarak çalışan Adem, oğlu Arda için yaptığı bir sürprizle hayatını altüst eder. Masum gibi görünen hareket, Adem'in hayatında geri dönülemez bir çöküşe yol açar ve işini, eşi Canan'ı, Şükran Ovalı ve hatta oğlunu kaybetme noktasına kadar getirir. Karizmatik ama aynı zamanda müthiş bir sahtekar olan kardeşi Kartal'ın Çağlar Ertuğrul, bu zor dönemde hayatına girişiyle işler daha da çıkılmaz bir hale gelir. İki kardeş yasalara meydan okurken, polis Ayşe, Deniz Baysal, her ikisinin de sonunu getirecek tek kişidir. Yolu beklenmedik bir şekilde Ayşe ile kesişen Kartal'ın ona aşık olması ise tüm dengeleri değiştirecektir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.